<laughs> Bu durumda onu bulmadan fındık kıranı bir kıymık yığınına çevirmem gerekecek. Yürüyen kaya, aradığımı yok et. Eğer gerekirse önüne çıkan her şeyi mahvet. Tahta adamı bul ve onu yok et. Onu takip et mi? Yontulmamış olduğu için yardıma ihtiyacı olabilir. Hadi git.
Ne yani, bir kayaya mı bakıcılık yapacağım? Aa, peki tamam. Taş olmaktan iyidir.